Selamünaleyküm ve rahmetullah. Kıymetli Müslümanlar, İyiliğe Çağrı Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak iki bin yirmi dört yılı Aralık ayı yardım çalışmalarımız kapsamında Afganistan İyilik Treni için göndermiş olduğunuz üç tırlık un ve giysi yardımlarımızın yüklemesini yapmaktayız. Allah'a hamdolsun. Allah Azze ve Celle sizden yapmış olduğunuz yardımları kabul etsin, sizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm ve rahmetullah.